Evet, biz Sayıştay raporundan bazı başlıkları tespit ettik ve bize göre en çarpıcı olanları haberleştirdik size aktarmak üzere. Ama biliyoruz ki C H P Zonguldak Milletvekili Deniz Yavuzyılmaz bu raporları didik didik eden isimlerden biri. Dolayısıyla ona soralım istiyoruz. Sayıştay bu kez acaba hangi tespitleri yaptı ve bize hangi konularda uyarıyor? Merhabalar Deniz Yavuzyılmaz, hoş geldiniz.
E, merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. E, tahmin ediyorum ki e, yine önünüze aldınız e, Sayıştay raporunu, didik didik ettiniz. E, bu kez neler söylüyor Sayıştay raporu bize?
Evet, e, Sayıştay'ın iki bin yirmi iki yılı raporları aslında e, bu denetimin sağlıklı bir şekilde yapılmadığını da gösteriyor. Biliyorsunuz Sayıştay'a iki bin yirmi bir yılında Cumhurbaşkanlığı e, Personel İşleri Genel Müdürü Metin Yener e, getirilmişti Sayıştay Başkanı olarak.
Evet.
E, ve bu tarihten itibaren de Sayıştay'ın geçmişte bize yol gösterdiği, yolsuzlukların, usulsüzlüklerin, kamu zararlarının ifade edildiği birçok bulgunun da bu tarihten itibaren artık raporların içine alınmadığını, e, bunların filtre edildiğini, yani güncel bir tabirle sansürlendiğini aslında gösterdi.
Evet.
E,
Gazeteci Çiğdem Toker diyor ki, katılır mısınız? E, usulsüzlük yerine başka kelimeler kullanılarak böyle bir e, kamufle edildiği bir durum söz konusu.
evet, bir kamuflaj yapıldı, doğru, ben de buna katılıyorum. Zaten raporlar da bunu gösteriyor. Ayrıca e, özellikle raporların içine girdiğiniz zaman bir usulsüzlüğü e, genel bir ifadeyle tanımlayıp bu usulsüzlüğün hangi tutarlarda olduğunu ifade etmeyerek de e, buradaki kamu zararının boyutunu kamuoyunun bilgisinden kaçırıyorlar.
Hı hı.
Yani bir usulsüzlük var diyor. Bu usulsüzlük on bin lira mı, yüz milyon lira mı? Bu konuyla ilgili bir bilgi verilmiyor. Verilmediği andan itibaren de tabii aslında bu şeffaf bir denetime uygun olmamış e, oluyor.
Evet.
Şimdi bunu nereden biliyoruz? Bir örnek verelim. Örnek olarak Karayolları Genel Müdürlüğü, yani içinde yap işlet devret, yani AK Parti tarzı yap işlet devret projelerinin de e, olduğu birçok bilgiyi bize vermesi gereken bir denetim raporu.
Evet.
Karayolları Genel Müdürlüğü'nün iki bin on sekiz yılı raporu yüz doksan dokuz sayfa. Çeşitli detayları var raporun içinde. Bunları biz de çalışıyoruz ve kamuoyuna paylaşıyoruz. iki bin yirmi bir yılına gelindiğinde Karayolları Genel Müdürlüğü'nün raporu yüz elli bir sayfaya düşüyor.
Ve iki bin yirmi iki yılına gelindiğinde, yani dün itibariyle açıklanan Karayolları raporu ise sadece altmış yedi sayfa.
Hı hı. Yakında WhatsApp mesajımı atar diyorsunuz.
Yani neredeyse bir sonraki rapor sadece bir ön sözden ibaret olacak. Dolayısıyla buradan şunu anlıyoruz. Diğer kamu kurum kuruluşlarının raporlarında da aynı. Metin Yener iki bin yirmi bir yılında Sayıştay Başkanlığı görevine geldikten sonra adeta gölge bir şekilde bir sansür kurulu oluşturmuş durumda ve bu sansür kurulu bir oto sansürle birlikte, yani Sayıştay denetçilerinin üzerinde kurulan, yapılan bir mobbing ve baskı nedeniyle de onların da e, denetledikleri kurumlarda yeterince sağlıklı bir denetim yapmalarına engel oluyor.
Evet.
Ha oldu ya, çarpıcı tespit ve bulgulara ulaştıklarındaysa zaten bu e, Sayıştay'ın içindeki mekanizmada bu bulgular ve tespitler raporlar yayınlanmadan önce çıkarılıyor.
Evet.
Böyle acı bir durum.
Ama buna rağmen, buna rağmen anladığımız kadarıyla bizim üzerinde konuşmamız gereken şeyler var bu rapordan yansıyan.
Buna rağmen unut... Evet, doğru. Buna rağmen e, unuttukları mı diyelim, gözden kaçırdıkları mı diyelim, bazı noktalar var ki e, Büyük Türkiye Cumhuriyeti'nin o büyük devlet yapısından taşan büyük yolsuzluklar, kamu zararları ve usulsüzlükler var.
Evet.
Şimdi konuyu tabii biz derinlemesine çalıştığımız için denetçilerin yazdığı cümlelerin e, ne anlama geldiğini ve bize nasıl bir işaret verdiğini de buradan görüyoruz. Buradan hareketle Karayolları Genel Müdürlüğü'nün bu e, kırpıştırılmış raporunun içinde bile çok önemli bazı tespitler var. Bu tespitlerden bir tanesi diyor ki iki bin yirmi iki yılı bütçe ödenekleri gerçekleşmelerine bakıldığında otuz altı milyar üç yüz elli dokuz milyon lira yap işlet devret projeleri için yapılan garanti ödemelerinin olduğu tespit edilmiştir diyor. Yani yap işlet devret projeleri için Karayolları Genel Müdürlüğü neden görevli şirketlere otuz altı milyar lirayı aşan tutarda bir ödeme yapıyor? Çünkü tutturulamayan, garanti edilen araç geçiş sayıları ile ilgili dolar ve euroya bağlı olarak ödenen tutar bu.
Hı hı.
Yani bu hesabı düzgün yapmadığı için AK Parti hükümeti sözleşmeleri buna göre imzalamadığı için araç sayı tabii garanti edilen araç sayıları tutturulamadığı için otuz altı milyar lira bu görevli şirketlere ilave ödeme yapmış.
Havaya gitmiş bir otuz altı milyardan söz ediyoruz.
Peki bu parayı gerçekte ödeyen kim?
Biz.
Karayolları Genel Müdürlüğü. Ona ödeyen kim? Hazine. Peki Hazine Karayolları Genel Müdürlüğü'ne bu parayı nasıl ödüyor? Vatandaşın ödediği vergilerle ödüyor. Yani Vatandaşımız iki bin yirmi iki yılında da geçmediği köprünün, girmediği tünelin, inmediği havalimanının ücretini ödemeye, fakirleşmeye devam etmiş.
Evet.
otuz altı milyar lira vatandaşın cebinden ödeme çıkmış. Hem de farkında bile olmadan. Şimdi bir önceki yıla gittiğimizde bir önceki yılın Sayıştay raporu da diyor ki iki bin yirmi bir yılı Karayolları Genel Müdürlüğü raporu, yap işlet devret projeleri için on dört milyar iki yüz elli beş milyon lira görevli şirketlere ödeme yapılmıştır deniyor. Yani iki bin yirmi birde tutturulamayan araç geçiş sayılarıyla ilgili olarak garanti kapsamında karayollarının görevli şirketlere, yani tırnak içinde yandaş şirketlere ödediği on dört milyar lira iki bin yirmi iki yılında otuz altı milyar lira olmuş.
Evet. Evet.
Yani yüzde yüz elli beş artı.
Şimdi Deniz Bey, burada şunu sorabilir miyim? Burada şunu sorabilir miyim? Şimdi ilk başta bir garanti e, vermişiz ama raporlarla da tespit etmişiz ki zaten hani parayı da e, ödeyen de gayet biliyordur, farkındadır herhalde. Biz burada bir yanlış hesap yapmışız. Ama şapkayı önümüze koyup yani bu, bu sözleşmeler bir biçimde e, yenilenemezler mi acaba? Burada bir hesap hatası yapılmış. E, biz size şu kadar değil de bu kadar garanti edelim. Aksi takdirde burada bir kamu zararı oluşuyor denilemez mi ki biz e, iki bin yirmi iki itibariyle öyle yapmayıp bir de iki katını ödemişiz acaba?
Yani daha, daha kötüsü şu, sözleşmeler tadil edilebilir ama AK Parti sözleşmeleri tadil ederken yandaş şirketlere verdikleri günlük araç geçiş sayılarını bırakın azaltmayı, aksine artırıyor. Kuzey Marmara Otoyolu'nda e, bu anlamda araç geçiş sayısını e, dünyada e, dünyadaki toplam araç sayısından bile daha fazla olarak e, Kuzey Marmara Otoyolu'nda e, sözleşme tadiliyle birlikte ilave yaptı.
Evet. O zaman bu bir yanlış hesap değil gibi görünüyor Deniz Yavuzyılmaz.
Sadece ilave kadar. Bu, bu bilerek ve isteyerek
Bu, bu parayı ödemek istiyoruz biz anladığım kadarıyla.
bu, bu bilerek ve isteyerek AK Parti ile bu e, görevli şirketler arasındaki işbirliğinden kaynaklanan bir e, tutmayan bir hesap diyelim.
Peki. Evet. Evet.
Ancak buradan gelen paralarla, yani bu şirketlerde biriktirilen bu paralarla birlikte AK Parti'nin kendi siyasetini finanse ettiğini de görüyoruz. Bu bakımdan da bu şirketlerin aynı zamanda kasalarından çıkmış bir para da neredeyse yok zaten.
Hı hı.
Köprü tüneller yapılırken yurt dışından kredi kullanıyorlar ve kredilere de kefil olan yine hazine.
Evet.
Yani bu şirketler oldu da ödeyemezlerse kredileri, hazine zaten yurt dışındaki kreditör şirketlere bu parayı ödemek durumunda. Dolayısıyla bu şirketler arada sadece inşaatın yapılması aşamasında görev alan ve adeta tüm süreç boyunca, yani garanti edilen araç sayısı geçse de geçmese de e, bir şekilde kasasını dolduran adeta bir e, komisyoncu pozisyonuyla birlikte yirmi yıl otuz yıl boyunca e, bu köprüleri işleten şirketlere dönüşmüş durumda.
Evet. Evet. Peki, bunun dışında başka hangi başlıklar dikkatinizi çekti?
Şimdi şöyle e, bir yandan şunu da ifade etmek gerekiyor. Şimdi e, bakın sadece iki bin yirmi iki yılında ödenen bu otuz altı milyar liralık tutturulamayan garanti edilen araç geçiş sayıları ile ilgili tutarla bir Osman Gazi Köprüsü'nü bedava olarak yapabiliyorduk. Bakın sadece bir yıldaki bu tutturulamayan araç sayısı ile ilgili ödenen parayla bir Osman Gazi Köprüsü yapabiliyorduk. Ayrıca e, okul öncesi ve ilkokulda eğitim gören yaklaşık yedi milyon öğrenciye bir yıl boyunca her gün bir öğün yemek verebilirdik. Ancak AK Parti kendi e, öğrenci, öğrencilerimizin, çocuklarımızın boğazından kısıp yandaş şirketlerin kasasını doldurmayı tercih etti. Bunun haricinde yine çarpıcı e, örneklerden bir tanesi Cumhurbaşkanlığı raporu.
Evet.
Şimdi Cumhurbaşkanlığı iki bin yirmi iki yılı itibariyle burada Sayıştay raporunda da belirttiği üzere beş milyar altı yüz altmış dokuz milyon lira e, bütçesi olan bir kuruluş.
Hı hı.
beş milyar altı yüz altmış dokuz milyon lira. Bu devasa kuruluşun Sayıştay raporu kaç sayfa biliyor musunuz? on bir sayfa. Bakın Sayıştay raporu bu kadar. on bir sayfa. beş milyar liranın üzerinde kamu harcaması harcama yapan bir kuruluşun Cumhurbaşkanlığı'nın Sayıştay raporu on bir sayfa. Yani içinde hiçbir şey yok. O ve e, denetim görüşü olarak da Sayıştay bakın ne diyor? Cumhurbaşkanlığı iki bin yirmi iki yılına ilişkin mali rapor ve tablolarının doğru ve güvenilir bilgi içerdiği kanaatine varılmıştır. Yani on bir sayfada hangi kanaate varmış olabilirler? Ve ayrıca yayınladıkları mali tablolarda da bakın burada e, on kalem, on gider kalemi göstermişler. beş milyarı da bu on gider kaleminin içinde belirtmişler. on gider kalemi. Bir önceki yılın Sayıştay raporuna gittiğimiz zaman sansürü de aslında belgelemiş oluyoruz. Bir önceki yıla gittiğimiz zaman kırk iki gider kalemi belirtiliyor. Bakın burada üç sayfa olarak toplam kırk iki gider kalemi belirtiliyor ve toplamda üç milyar yedi yüz on milyon e, liralık da bir e, bütçesinin olduğu belirtiliyor.
Evet.
Bu kırk iki
Peki Deniz Bey, bu günlük on beş milyon T L'lik harcama hangi gider kalemlerine dayanıyor? Tamam, burada hani bir evden söz etmiyoruz, hani Cumhurbaşkanı'nın sarayı diyoruz vesaire ama bir taraftan da onlar zaten bunun bir Bir, bir çeşit devlet dairesi e, ve yüzlerce insan çalışıyor içerisinde anladığımız kadarıyla. Ama yine de günlük on beş milyon rakamı çok yüksek bir rakam görünüyor bakıldığında. Hangi kalemlere dayanıyor?
Çok dehşet verici bir rakam. Önce onu söyleyelim. Yani bir yandan tasarruf tasarruf derken e, diğer yandan da her gün on beş buçuk milyon lira harcıyor olmak burada bir tasarrufun yapılmadığını net bir şekilde ortaya koyuyor.
Evet.
E, neler var? Hangi gider kalemleri diye sorduğunuzda bunun yanıtını Sayıştay, Sayıştay'ın iki bin yirmi iki Cumhurbaşkanlığı raporu vermiyor. Gizlemiş, kapatmış. Bir önceki e, yılın raporundaysa yiyecek ne kadar para harcandığı yiyecek için belirtiliyor.
Hmm.
İçecek için belirtilmiş, canlı hayvanlar için belirtilmiş, e, yem belirtilmiş, bakım onarım belirtilmiş, yedek parçalar belirtiliyor, nakil vasıtaları belirtiliyor, spor malzemeleri yine belirtiliyor. Birçok e, iş ve işlem e, konusundaki e, harcama gider kalemleri kırk iki gider kaleminin altında e, belirlenmiş ve açıklanmışken e, tabii bunlar toplumda büyük bir tepki çekince onları gizleyerek kırk ikiden on gider kaleminin içine sıkıştırıp denetimi aslında imkansız hale getiriyorlar.
Evet. Evet.
Bu da burada sakladıkları şey aslında büyük bir şatafatın ve tasarruftan ne kadar uzak olduklarını gösteren her e, vatan, her hepimizi, tüm e, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarını her gün on beş buçuk milyon lira doğrudan fakirleştiren bir anlayışı ortaya koyduklarını acı bir şekilde gösteriyor.
Evet. Evet. Şimdi son iki dakika, dolayısıyla dikkatinizi çeken son başlığı alayım.
Evet, son e, yani e, en önemli başlıklardan bir tanesi de iki bin yirmi iki yılı e, genel uygunluk bildirim raporu. Bu çok herkesin dikkat etmediği çok kalın bir rapordur. E, biz bunu yıllardır takip ediyoruz. Burada e, özellikle BOTAŞ gibi, Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı gibi, TürkSat gibi e, devlete ait kamu kurum ve kuruluşlarının kullandıkları dış kredilerde hazinenin verdiği garantiyi gösteriyor. Yani bu devlete ait kurum ve kuruluşlar yurt dışından kredi kullanıyor, hazine onlara kefil oluyor ve bu kredilerin de tabii bir geri ödemesi <coughs> oluyor.
Hı hı.
Bu geri ödemeye göre iki bin yirmi iki yılında ekonomi berbat bir şekilde yönetildiği için, Türk lirası dolar ve euro karşısında değer kaybettiği için döviz cinsinden alınan kredilerin geri ödemelerinde haliyle bir kur farkı doğuyor.
Evet.
Bu kur farkının tutarı belirtilmiş. Tutar on bir milyar beş yüz elli iki milyon lira.
Evet.
Tekrar söyleyeyim, on bir buçuk milyar lira kur farkı ödemesi yapılmış iki bin yirmi iki yılında. Bunların yapı işlet devretlerle ilgili değil bunlar.
Borcumuz katlanmış yani.
Bunlar kamu e, kurum ve kuruluşlarının yurt dışından kullandıkları kredilerin geri ödemesi geldiğinde elinde dolar olmadığı için T L'den dolara dönerken dolar yükseldiği için doğan kur farkı tutarı, yani çarçur edilen para. Bu çarçur edilen para öyle e, yüksek bir para ki bu parayla e, yedi yüz yetmiş bin öğrenciye iki bin yirmi üç yılında K Y K bursu vermek mümkün.
Evet. Evet.
yedi yüz yetmiş bin öğrenciye burs vermek varken ekonomi berbat bir şekilde yönetip e, T L'nin değer kaybetmesine sebep olarak böyle büyük bir paranın çarçur edilmesine neden olundu. Yine Sayıştay raporlarında iki bin on dört iki bin yirmi iki yılları arasında aynı durumdaki e, ödenen kur farkı toplam tutarı da yüz dört milyar.
Evet. Nereden baksak zarardayız.
Dehşet verici.
Gerçekten dehşet verici.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Bu da şöyle diyeyim son cümle olarak, e, bu da e, ödendikleri yıllardaki dolar karşılığı bu tutarın on dokuz milyar dolar. Bu parada şu demek, on beş adet Osman Gazi Köprüsü demek. on beş adet Osman Gazi Köprüsü'nü ekonomi berbat bir şekilde yönettikleri için yurt dışından aldıkları kredilerin geri ödemelerine doğan kur farkıyla ödeyerek çarçur ettikleri için devlete, millete verdikleri büyük zarar.
Evet. Evet. Çok teşekkür ediyorum Deniz Yavuzyılmaz, bizi bilgilendirdiğiniz için sağ olunuz.
İyi yayınlar diliyorum.
Görüşmek üzere.